Herkese merhaba arkadaşlar. Bir takipçim Sıla'yı ne yapacağız? Sıla'yı kel yapacağız.
Kel.
Bakalım nasıl olacak.
Şimdi giriyoruz.
Evet. Arkadaş,
Bir kere de Mert'i yapmıştım. Kel halini.
yani ben yapmıştım. <laughs>
Ben de vardım.
Evet. Şimdi yapıyoruz.
Ağzını da alsana.
İstemedi Elif. Değil mi?
Hı hı.
Şöyle saçından bir yer bile kalmayacak kadar yapıyoruz.
Feride'yi de yapmıştım arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Bu arada Sıla'nın çok güzel fotoğrafı. Ben beğendim yani.
Daha foto daha güzel fotoğraf.
Beğenenler de yoruma ne olur yazsın. Evet abla çok güzel.
Ve abone olun ya, abone.
Sıla'yı Sıla'yı sevenler de abone olsun.
Ya Elif sen de konuş ya. Kaldım böyle.
Ne konuşayım?
Arkadaşlar ne olur yazın.
Bak şuradan.
Bütün yorumlarınızı okuyacağız. Ee, ikimiz, üçümüz pardon arkadaşlar.
Böyle.
Üçümüz de yorumlarınızı okuyacağız.
Dur.
Merak etmeyin diyorum gene. O yüzden yazın. Yazın. Hep, hepiniz. Beğenmeyi de unutmayın. Ne olur çok az beğenilerimiz var.
Arkadaşlar ne çok az beğenisi ya.
Ya arkadaşlar Mert'e Mert'te ben tek beğendim.
Şey benim iki bine yakın izlenmem var.
Diğer şekilde sıfır beğeniydi.
Şu omuzun üstü de kaldı.
Mert'i de gidip beğenin buradan. Bu videoyu izleyin sonra. Burada odaklanma var. Şurada da var bak. Şu
Onlar fazla önemli değil. Kaldıralım bakalım arkadaşlar nasıl olacak.
arkadaş.
Arkadaş, arkadaşlar şöyle oldu, birazcık daha sileceğim.
Bu sarı saçlı oldu. Bu ne?
Demek ki alttan saçları sarıymış. Çünkü doğru gösteriyor.
Bu arada
Sıla gerçek sarı mıymış?
Galiba.
oha, eskiden gerçekten saçı sarıymış. Sıla seni patlattık bu videoyu izliyorsan.
Hayır ya.
Seni de çok seviyorum bu arada.
Ay Sıla da bu videoyu izleyecek.
Hep izleyebilir belki karşısına gelirse.
O da gelmeyecek gibi duruyor.
Alttan sarıymış saçım. Değişik.
Ne biliyorsun sarı olduğunu değil belki.
Hep yoksa gelmezdi.
Bence de.
Belki uygulama hata yaptı.
Belki de ya. Çünkü benim saçımı da siyah göstermedi, mor gösterdi.
Güzel oldu mu?
Patlıcan gibi kötü oldu.
Güzel oldu mu?
Deneriz gene sizle.
Tamam. Ben, ben beni de deneyelim.
Deneriz. Foto çekeceğiz o zaman.
Tamam çekelim.
Ay tamam. Hadi sil kaldır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Ecrin bir şey söyleyecekmiş.
Sesi kapatıyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle oldu, birazcık daha siliyorum valla. Ben ne, ne yapacağımı biliyorum.
Ay.
Tanınmayacak birisi yapacağım.
Ay yüzün, ay Reyhan yüzün de sil.
Yüzünü.
Evet.
Hayır ya. Tamam böyle tövbe bismillah.
Ha, tamam kas.
Tamam sen nasıl istiyorsun düzgün yapayım dur.
Tamam böyle kaldır. Tamam tamam.
Ha?
Arkadaşlar.
Şu an bekliyoruz.
Çocuğu gitti yani. Sıla'nın sonu yok.
Şu an durmadı.
Durmadı.
Sıla arkadaşlar olmuyor.
Arkadaşlar olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Tamam bağırmayın salaklar.
Ama çok güzel oldu. Gerisi yok, gerisi var. Sarı saç.
Arkadaşlar vallahi sile, sileceğim.
Buraya çok kat
Tamam.
Bir dakika şu gözü şey olmasın.
yapmışlar belli ki.
Kalk kalk lan.
Arkadaşlar.
Kız bağırma, kulağım gitti.
Arkadaşlar sonunda birazcık ar arkada dur tamam yapacağım. Arkadaşlar sonunda böyle oldu. Durun şurasını şey yapalım.
Şurayı da alalım.
Ama birazcık daha çabalayacağım. Dur Elif de yaptın. Dur sen gözüne kadar <laughs> yaptın. Dur ben de sileceğim kendi yaptığımı. Elif yapsın sahibi ya.
Aynen. Elif ya ne yapıyorsun?
Elif hayır öyle yazdın yoruma ama.
Hayır ya, sinirim bozuldu.
Ya.
Şu
Elif'in de hoşuna gidiyor da silmek.
Ya sil işte.
Hayır öyle demiyor. Hadi ya. Bir türlü bitmiyor Sıla senin saçın da.
Bir dakika maşallah.
Maşallah kat. Bak şurada kaldı. O kadar da bir şey. Bekle bekle bekle. Hayır konuşma bekle.
Tamam arkadaşlar.
İpsiz Sıla.
Arkadaşlar tipsiz oldu.
Bekleyin şurası.
Arkadaşlar Sıla'nın saçı bitmiyor. Gıcık kaptı.
Alnı.
Arkadaşlar yeter bu kadar.
Hayır.
Videoyu artık bitiriyorum.
Hayır bitirme. Alnını da silelim arkadaşlar. Sıla'nın alnısı.
Ya Sıla kel olmuyor hele ya.
Ya uzun saçlıyım.
Fototaş yap. <laughs> Fototaş evet.
Tamam bırak.
Dur dur kız.
Bu arada foto moto bir şey onun.
Dur. Gözü de gitti. Allah kahretsin.
Onu yazın yorumlarına diye okunuyor. Fototaş mı mototaş mı?
Bir dakika ne yapacağım biliyorum. Arkadaşlar bu sefer olmazsa vallahi videoyu bitiriyorum. Vallahi.
Bence de.
Ve hiç kimse konuşmasın. Siz abi. Bekle, bekle. Ya Elif!
Tamam. Bir dakika.
Ne yaptınız lan tablet? Tamam.
İptal.
Ya, ya o kadar yapma.
E sen niye anını alıyorsun kızın?
Tamam bekle dur bekle.
Evet.
Hayır silme, ben onu istiyorum. <laughs> Tamam siliyorsan sil sen bilirsin.
Yok neden? Çünkü anlı da gidecek. Tanınmaz birisi olacak.
Tam işte öyle güzel olur.
Ha kaşları yok olsun. Uyar mı?
Uya. Bence gözleri kalsın. Ağzına kadar.
Arkadaşlar durduruyoruz. Arkadaşlar ben bir daha yapardım da Allah çarpsın dediğim için bir daha yapmıyorum. Şunu sileyim.
Ekran arkayı silsene.
Ah evet arkadaşlar arkayı silelim, ben başka bir şey koyacağım. Deniz koyarız.
Allah çarpsın dedik.
Deniz koyarız.
Allah çarpsın dedik, sil işte.
Ya şey demedik.
Sen başka birini yap ya.
Ya kanka öyle değil.
Dalal.
Değil.
Biraz hızlı olacağım çünkü bu video çok uzun olacak gibi.
Uzun oldu.
Hayır, bence bitirelim çünkü video çok uzadı. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Bay bay.
Bir dakika arkadaşlar, bay bay değil.
Bay bay.
Ya bir dur Elif.
Arkadaşlar bay bay değil. Elif dur.
Elif
Arkadaşlar bak bu son.
Yemin ederim son. Hadi. Beni durduramazsın.
Şu an Elif
Elif hayatım.
Ne?
Ay Yağmur ablaya benziyor. <laughs>
Evet yüzü. Arkadaşlar yanaklarını şey yapıyoruz fondöten.
Bir thanks.
Ya kafasını da yok edelim.
Her yerini yok edelim.
Hayır, her yeri değil.
Hayır, her yerine.
Bir dakika bir deneyelim. Sonra da silelim. Gene geri dönüşü var.
Ay bu video bitmeyecek.
Ay galiba.
Yemin ettim. Daha videoyu kapatacağız.
Hmm. Boyutunu böyle elli yapacağım. Bir dakika şunu bir sileyim bir dakika. Sileyim bakalım kaçtı. elli de. yirmi beşe geri alıyorum.
İlaç kutusuna benzer.
yirmi altı olsun.
yirmi beş daha iyi ya. yirmi beş çok iyi. Boy bir dakika Elif. Ay Elif. Karıştırıyorum ya sizin adınızı.
Tamam, yirmi beş olsun.
Yeter.
Kaldır kaldır kaldır.
Ya öf hadi.
Ya bence de hadi ya. Ben de hızlı olmaya çalışıyorum herhalde. Yoksa böyle ağır çekim değil.
Bu videoyu kimse izlemeyecek, emin olun.
Çok emin konuşma bence.
Konuşuyorum. Bu arada beğenin bakalım kaç kişi izlemiş bu videoyu.
Okay.
Arkadaşlar bu arada e, beğenin bakalım kaç kişi şey adını unuttum.
Videomuzu izledim.
Arkadaşlar bakmayalım.
Videomuzu izlemiş.
Arkadaşlar bakmayalım bakalım nasıl olacak.
Ben iddiaya girdim. Bakalım.
Sence hiç olacak mı? Kalacak mı Sıla?
Evet, kalmayacak.
Sence kalacak mı?
Kalacak ama vücudu kalacak. Kafası kafası gidecek, vücudu gidecek.
Evet.
Tamam. Sıla yok oldu. Neyse görüşürüz. Artık kapat Reyhan.
Kapatıyorum. Bye.